Hepinize selam Queen Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman video atmıyordum. Ev turu kanalımda vardı ama siz çok istediğiniz için çekiyorum. Evet Queenlerim, bunun için de ev turu çekiyordum. Karakterimi kaybettim. Buradaymış. Merak edenler için ev turu çekiyorum. Şimdi buradan başlıyorum. Burası garaj ama garajı kullanmıyorum. Araba falan da almayı hiç düşünmedim. Düşünmüyorum da. Burası giriş zaten. Burada ayakkabılarım var. Sesim böyle çıkıyor çünkü hastayım biraz. Burada küçük bir lavabo var. Burası da salonum. Salon gayet büyük bence. Yeterince büyük hatta. Burası da mutfak. Mutfak biraz kalabalık olabilir. Çünkü mutfak biraz yani benim aldığım eşyalardan dolayı biraz küçük yer. Bulaşıklar burada kalmış. Ama toplayacağım. Hani biliyorsunuz belki hani böyle kış temizliği falan yapıyorlar ya, onun için bir video da çekeceğim. Evimi böyle komple temizleyeceğim. Onun için video da çekeceğim. Ama tabii videoda sesli olmayacak. Şey olacak. Şarkılı olacak. Bu da bahçem. En çok vakit geçirdiğim yer bahçe desem yalan olur. Çünkü odam. O zaman birinci kata böyle bakın. Birinci katı çok seviyorum. Birinci kat yeterince büyük, yeterince güzel bana göre. Birinci kat böyle yani. Üst katta daha fazla vakit geçiriyorum. Şimdi ikinci kata çıkalım. Evet, ikinci kata da gelmiş bulunmaktayız. Burası da böyle yani zaten salon gibi bir yer. Bu da aynen. Öyle koridor gibi bir şey de diyebiliriz. Burası böyle ders çalıştığım, resim odalarım. Bir de misafir geldiğinde burada uyuması için bir yatak var. Kameralarım falan filan var burada. Burayı fazla kullanmıyorum. Burası da banyo. Burası da banyo. Burada sabun, şampuan falan var. Banyo işte burada çekmece falan var. Böyle yani. Burası da oda. Küçücük bir oda. Boş bir oda ama misafir odası tabii. Boş değil. Misafir odası olarak kullanıyorum. Arada sırada ben kullanmıyorum. Hayır, kullanmıyorum. Burası da benim odam. Dolabımın içi. Böyle biraz kalabalık.
Burada da yatağım falan var. Böyle. Bu taraflarda da biliyorsun, bu dolabın içinde içecekler var. Ben bu eve geldiğimde bu dolap vardı tabi. Ve burası da ve takılarımın olduğu yer, şapkalarımın, çantalarımın, gözlüklerimin falan olduğu yer. Üst kat da böyle. Üst kata da şimdi bir full bakın. Dediğim gibi bu odada fazla vakit geçirmiyorum. Burada misafir odası. En çok vakit geçirdiğim yer de gerçekten odam ve şu bahçe gibi olan bir yer. Tabii bir kat daha var. Bodrum katı, en alt kat. G yazan, şurada G yazan. Oraya da iniyoruz hemen. Evet, burası da en alt kat, bodrum katı. Burada böyle boş bir yer var. Fazla bir şey koymadım. Şu iki kutu tek. Gördüğünüz gibi. Bu çanta nereye oraya gitti? Ben eşyalarıma hiç güzel yer veremiyorum nedense. Dediğim gibi evimi temizleyeceğiz bir videomda. Burası da iyi. Kötü denilmez. Yani. <laughs> Biraz da böyle bir yer. Ben bilmiyorum nesi. Bu odanın gizli bir sırrı var. Var, cidden var. Onu da bir videoda size göstereceğim. Sürpriz olsun demeyeyim. Bunu çoğunuz biliyorsunuz hatta. Bu kapı şu gördüğünüz tahta olan yer. 5 dakika size böyle göstereyim. Şu gördüğünüz yer var ya, burası açılıyor. Açılan bir yer. Onu bir videomda göstereceğim size. Evet queenlerim, bu videomuz da bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.